Merhaba arkadaşlar. Polinomlarla alakalı, polinomun kökleriyle alakalı güzel bir örneğimiz var. Öncelikle herkes kendisi bir denesin. Daha sonra e, video ile beraber çözümü bir de benden dinlersiniz. Px eşittir sıfır denkleminin R'de çözüm kümesi dört elemanlıdır. Px eşittir sıfır denkleminin köklerinin toplamı on ikidir. Px bölü iki eksi bir eşittir sıfır denkleminin gerçek köklerinin toplamı kaçtır? Evet, fonksiyon bilgimizi de e, işin içine katacağımız çok güzel bir polinom sorumuz var. Hemen incelemeye başlayalım. Şimdi bu polinomun R'de çözüm kümesinin dört elemanlı olduğu söylenmiş. Yani bu e, çözüm kümesi A, B, C, D olsun. A, B, C ve D olsun. Şunu söyleyebiliriz o zaman. P A sıfırdır. P B sıfırdır. P C sıfırdır ve P D değeri sıfırdır. E, o zaman e, buradaki A artı B artı C artı D'nin de bize on iki olduğu ikinci cümlede söylenmiş. Peki polinomda şuraya ben ne yazarsam sıfır oluyor? A yazarsam, B yazarsam, C yazarsam, D yazarsam değil mi? Yani buradaki x bölü iki eksi bir ifadesi A olursa, x bölü iki eksi bir ifadesi B olursa, x bölü iki eksi bir ifadesi C olursa, x bölü iki eksi bir ifadesi D olursa bu denklemde bu değerler ne yapacaktır? Ee, burada bunu, bunların her birini ayrı ayrı sağlayan değerler bu polinomu, bu eşitliği, polinom eşitliğini sağlayacaklardır. Buradan x ne çıktı? Bu denklemi sağlayan iki a artı iki çıktı. Buradan aynı şekilde iki b artı iki. Buradan aynı şekilde iki c artı iki. Buradan aynı şekilde x iki d artı iki çıktı. E bize diyor ki bu denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı nedir diye sorulmuş. E buradan x'leri toplarsak biz iki tane a artı b artı c artı d artı sekiz olacaktır. Şurada dört tane ikinin toplamı sekiz. E şurası da sorunun başında bize on iki verilmişti zaten. Sorumuzun cevabı otuz iki olarak bulunur. Evet. Bir polinom örneğimiz daha var. Px polinomu her x gerçek sayısını Px artı P dört eksi x eşittir altı eşitliğini sağlamaktadır.
Px polinomu her x gerçek sayısı için Px artı P dört eksi x eşittir altı eşitliği sağlanmaktadır. P üç dört olduğuna göre Px polinomunun x kare eksi üç x artı iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Polinomlarda bölmede temel bildiğimiz bir mantığımız var. Bir polinomu e, ikinci dereceden bir ifadeye böldüğümüzde kalan en çok birinci dereceden olabilir. Biz bu kez polinomumuzu şuna böleceğiz. Çarpanlarını ayırırsak orayı x eksi iki çarpı x eksi bir yapacaktır. Buna böleceğiz. Bölüm b x olacak. Kalan bize soruluyor. Kalan ne olacaktır? Birinci dereceden en çok bir ifade olacaktır. O zaman buraya kalan ifadesine ax artı b yazarız. Peki P üçün dört olduğu verilmiş. Hemen buraya üç yazarsak, buraya da üç yazdığımızda P üç artı P bir değerinin altı olduğunu, P üçün dört verildiği için P birin de iki olduğunu bulmuş olduk. Onu da not edelim. P bir değerinin iki olduğunu bulduk. Devam edelim. X yerine bu eşitlikte, şu eşitlikte bu kez iki yazarsak şuraya ve buraya P iki artı P iki yani iki tane P iki değerinin altı olduğunu, bir tane P iki değerinin de üç olduğunu buluruz. Bir tane P iki değerinin üç olduğunu buluruz. Bunu da not edelim. Bakın bize lazım olacak olan P iki ve P bir için değerleri bulduk. E, polinom sorularının bölme ve kalan bulma işlemlerinde genel işlemleri bu şekildedir. Şu iki değeri sıfır yaparak işleme devam ederiz. Yani x yerine götürdük iki yazdık. Burası sıfır oldu artık. Yani ifade iki a artı b oldu. O da kaçmış P iki değeri? üçmüş. Gene x yerine bu kez bu eşitlikte bir yazdığımızda P bir değeri bakın o da yukarıdaydı. A artı b olur buradan. O da ikiymiş. Buradan taraf tarafa çıkartırsak yani aşağıdaki denklemi eksi bir ile çarpıp toplarsak A bir bulunur. A'yı yerine yazarsak B'yi de bir buluruz. Dolayısıyla kalan dediğimiz ifade yani ax artı b bir x artı bir yani x artı bir olarak bulunmuş olur. Cevabımız A şıkkıydı. Herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.